Bugün Radgoll Playground Tuvalet birinci bölümü çekiyoruz. Yanımda Erik adlı kanala sahip olan kuzenim var.
Merhaba. Abone olun.
Evet ve like atın. Bildirimleri de açın. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan videomuza geçelim. Of ya, çok tuvaletim geldi. Tuvalete gideyim ben. Hızlı hızlı tuvaletimi yapayım da hızlı hızlı işimi halletmiş olurum. Hemen işime dönerim. Çok mantıklı. Aa, bu ne? Bu ne? Aa, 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 aa.